Evet, devam ediyoruz. Şimdi Sevinç Hanım arkada çorbamızı yaparken bizler de konuğumuzla geldik masamızın başına. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davet için.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Nasıl geçiyor Ramazan ayı?
Ee, valla hekimlik açısından yoğun geçiyor. Genelde e, Ramazan'da biraz sakin olurdu günlük işlerimiz.
Ben de onu diyecektim. Bir sakinleşmediniz mi?
E, biraz yoğun, hastane yoğun, bizler yoğunuz.
Hmm. Hmm.
E, muhtemelen o uzun pandemi dönemi sonrasında bekleyen sağlık sorunları e, yavaş yavaş e, karşımıza çıkmaya başladı.
Doğru, doğru. Evet, e, bu pandemi sürecinde ötelenen pek çok rahatsızlık değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş artık hekimlerin kapısı çalınıyor.
Hı hı.
Dileriz bir daha böyle günler yaşamayız.
Umarım. Umarım.
İnşallah. Şimdi biz uyku sorunlarını konuşacağız. Tam da Ramazan ayında araya sahur giriyor.
Hı. Evet.
Sabah işe gitmek gerekiyor. Kalkmasan bir türlü on üç on dört saatlik bir açlık süresi var.
Hı hı.
Uyku bozukluklarıyla, sorunlarıyla ilgili uykuya dalma zorluğundan başlayalım mı?
Hı hı.
Çok uykumuz olduğunda bile bazen dalamıyoruz. Neden bu tip sorunlar yaşıyoruz?
Şimdi e, şöyle, birincisi e, Ramazan ayındayız, onunla başlayalım.
Hı hı.
E, açıkçası e, oruç e, tuttuktan sonra e, özellikle böyle e, uzun süren e, açlıkların olduğu e, Ramazan aylarında e, yemeği yedikten birkaç saat sonra uyku saati geliyor.
Hı hı.
Ee, öyle olduğu zaman da e, biz diyoruz ki insanlara tok mideyle e, uykuya e, dalmayın. Bir de e, bazen abartılı da yenilebiliyor.
Hı hı.
E, böyle bir süreç yaşayınca uyku kalitesi bozuluyor. Bir diğeri, e, biraz da bu bizim e, Türk geleneği. E, biz e, siyah çay içiyoruz ya da kahve meraklısıysak kahve içiyoruz. O da e, bozuyor. E, geç saatlere kadar tabii bu sürüyor. E, söylediğiniz gibi de sabahta e, yani uykuyu bölüp bir şeyler yiyip tekrar yatma gibi bir e, durum söz konusu oluyor. Bu e, uyku yapısını ve kalitesini bozacaktır. O yüzden e, izliyorum ben de sizin programlarınızda da işte gastroenterolog arkadaşlar, diyetisyen arkadaşlar söylüyorlar.
Evet. Hmm.
Hakikaten e, çok ağır yemeden e, geçirilen e, bir süreç. Yine e, uyandıktan sonra kısa sürede çok ağır olmayan bir şeyler yiyip e, yatmak en kabul edilebiliri. E, alternatifi zaten hani e, normal yaşayıp gece on birde yatıp e, sahur yapmadan devam etmek de sıkıntılı.
Hı hı.
Bu dönemi e, uyku açısından olabildiğince en kabul edilebilir şekilde geçirmek lazım. O da e, çayı kahveyi fazla içmeden, çok ağır yemek e, yemeden e, geçen süreç olacak.
Hı.
Türkiye dışındaki birçok e, ülkede e, uykuyu e, switch ediyorlar, zamanını değiştiriyorlar. E, saatleri, yok saat ileri geri değil, e, orucu uykuya tutturmak diye bir şey var.
Saatlerin ileri geri alınması mı? Hı.
Özellikle Körfez ülkelerinde e, işte iftarla sahur arasında uyanık kalıyor. Ondan sonra e, uyuyor.
Hı hı.
E, böylece biraz daha uyku saatleri kayıyor ama e, yemek, uyku, uyku kalitesi ilişkisi e, daha uygun oluyor.
Evet. Yani sahurda, e, daha doğrusu Ramazan'da sahura kalkacaksak birazcık daha erken yatmayı önerir misiniz?
E, elbet.
Aslında hepimiz isteriz tabii bunu ama.
Evet, yani daha hafif bir iftar, e, şöyle aç kalın da demiyorum ama hani ağır yağlı şeyler falan e, onları yiyince sindirimi uzun sürüyor.
Hı hı.
Uzun süren sindirim uykuya girmemizi e, zorluyor, uyku kalitesini e, bozuyor.
Ha.
E, daha erken yatmak, işte sahurda kalkıp e, belki ondan sonra devam etmek yaşama daha e, uygun.
Evet. Peki bu oradan hareketli uykuya dalma zorluğuna geçelim o zaman.
Hı hı.
Yani bu uykuya dalma zor. Hani kaliteli uyku, uyku hijyeni diye bir şeyden bahsederdik ya hep önceki programlarda da.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Doğru ışık, doğru yatak, doğru yastık seçimi ve doğru kıyafet.
Tabii. Doğru kıyafet, e, sessiz ortam. Hı hı.
Hmm, sessiz ortam.
Evet.
Şimdi bununla ilgili bir araştırma yapılmış, bir haber paylaşıp sizinle onun, onun üstüne yorum isteyeceğim hocam.
Evet. Tamam.
Bakalım, e, haber Belçika'da e, ki bir araştırmacıların yaptığı bir haber. Diyorlar ki uyuyabilmek için el ve ayak damarlarının genişlemesi gerektiğini açıklıyor Belçikalı araştırmacılar.
Hı hı.
Yapılan bazı araştırmalara göre geceleri çorapla uyumak daha hızlı uykuya dalmaya ve kesintisiz uyumaya yardımcı oluyor diyor.
Evet.
Ama ben aksini iddia ediyorum mesela çorap olduğu sürece ben dalamam örneğin.
Şimdi bu nereden çıkıyor onu söyleyeyim.
Doğru mu bu? Hı.
Önce ben e, fırsat buldukça bilimsel araştırmalara biz nasıl bakıyoruz ve pratiğimizi alıyoruz onu anlatmaya çalışıyorum. E, bilimsel araştırmalar bir güven aralığında yapılıyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani örneğin yüzde doksan beş güven aralığı dediğinizde en kaba e, deyimle e, toplumdaki bir defa yüzde beş asla ve kati uymuyor buna.
Hı hı.
E, onu e, bilmek gerekiyor. E, o yüzden e, bireysel farklılıklar tabii ki e, olabiliyor. Şimdi e, bu çalışmanın mantığı şu. Diyor ki insan uyumadan önce e, birkaç derece vücut ısısı düşer.
Ee, özellikle ayağı soğuyan insanlarda e, damarlar e, çevrede, perifer diyoruz biz ona, kasıldığı zaman e, iç ısı böylece artar, dışarısı soğur.
Hmm.
Ama e, siz e, çorapları giydiğiniz zaman ayağınız ısınacak, oradaki damarlar e, genişleyecek, e, sıcak kan oraya doğru gidecek, iç ısınız e, düşecek, uykuya daha rahat gireceksiniz.
Genişleyecek. Hmm.
Bunu söylüyor.
Hmm. Sıcak ayak tabii.
Ee, evet, zaten çalışma spekülasyon ediyorum diyor. Yani ben bunu iddia ediyorum, bu yüzde yüz olan bir şey değil anlamında da söylüyor. Ama e, çorap giydiği zaman orası dürtüyor diye uyuyamayan olabilir.
Hmm.
Yine e, ayağı ödemli olan birinde biraz sık çorap giydiğiniz zaman orası şişi azalacağı için daha rahat da uyuyabilirsiniz. Yani birkaç ayrı yorum yapılabilir ama bu çalışmada özellikle gece ayaklarınız e, üşüyorsa, böyle biriyseniz çorap giydiğinizde orası ısınacak, vücut ısınız daha rahat düşecek ve uykuya daha rahat dalacaksınız demektir.
Evet, yani el ayak sıcaklığı önemli uykuya dalmada o zaman.
Evet, aynen.
Peki şimdi e, aslında bu tip araştırmaları sizlerle ara ara paylaşıp uzmanlarımızdan da yorumlar alıyoruz sevgili izleyiciler. Mesela bu u- uykuyla ilgili hani az uyumak kilo aldırırı hep konuştuk daha önce.
Evet.
Yani daha doğrusu uykusuzluk metabolizmayı yavaşlatıp kilo alımına e, sebep oluyor diye. Güzel uyursak da bir araştırma yapılmış yine kilo verebileceğimiz söyleniyor. Nasıl bir şey? Detayı şöyle.
Hı hı.
A B D'de yapılan yeni bir çalışma her gece bir saat daha fazla uyuyarak kilo vermenin mümkün olabileceğini ortaya koymuş.
Evet.
Ha, bu kadar kolay olsa da uyusak fazla fazla.
Şimdi şöyle, e, bu çalışmanın aslında Türkiye ile de bir ilgisi var.
Hı.
Çünkü çalışma Chicago Üniversitesi'nde uzun süredir uyku araştırmaları yapan, e, İstanbul Tıp Fakültesi'nde e, ihtisas almış, beraber de çalışma şansı e, bulduğum Esra Tasalı arkadaşımızın bir e, çalışması, bir Türk bu çalışmayı yaptı ve e, JAMA diye önemli bir dergide e, yayınlandı.
Hmm.
Şimdi bu çalışma e, aslında hani e, çok uyursak kilo e, veririz e, mantığıyla çıkmış bir çalışma değil ama çalışma yapıldığında şu görüldü: şişman insanların daha az uyudukları, daha kalitesiz uyudukları e, görüldü.
Değil tabii. Evet.
Bunları görünce çalışma içinde analizler yaparsınız, yorumlar yaparsınız ve hakikaten e, bir kesme saat de verildi. altı buçuk saatten az uyuyanların kilo almaları çok daha mümkün, şişman olmaları çok daha mümkün.
Hmm.
Altı buçuk saatten fazla e, uyumak bu anlamda e, çok daha iyi. E, Bir onu söylemek isterim. E, Bir diğeri de ben bu çalışmayı e, hastalarımla da paylaşıyorum. Hocam hakikaten doğru. E, Saat ondan sonra ben yemek yemeye başlıyorum. Tabii bu çalışma onu söylemiyor ama öyle bir durum da var. Yani insanlar tabii on, on buçuk gibi e, on bir gibi ayakta olup işiniz bitti.
Tabii uyumadıkça acıkıyorsun.
Hemen bir e, şey açıp bir işte dizi, film, bir program açıp e, e canım bir şey yeme o sırada izle <laughs> şey, e, televizyonu ya da e, diziyi, sinemayı her neyse yanına bir şey yemeği de çok oluyor.
Hmm. Yanına da.
E, ama tekrar söylüyorum, çok önemli bir çalışma bu e, ve e, altı buçuk saat e, lafını da e, koymuş.
Hmm.
E, bunun altında uyuduğunuzda e, kilo alma ihtimaliniz fazla gözüküyor.
Evet, şunu diyorsanız yani ya ben her zamanki gibi yiyorum ama nedense bu aralar kilo alıyorum. Demek ki az uyuyor olabiliriz.
Elbette.
Evet.
Elbette.
Peki o zaman kaliteli uyku için sizden öneriler alalım.
Hı hı.
Madde madde gidelim. Sevgili izleyiciler, uykusuzluk sorunlarınız varsa lütfen bu önerilere kulak verin. Yatma saatlerine ve sürelerine dikkat etmek lazım. Yok ben uykumu alamıyorum. E bir de yatıyorsun. Aslında birazcık şu saatleri geri çekebilsek.
Tabii. Ee, şöyle, e, kend, ne kadar uykuya ihtiyacınız olduğunu belirlemelisiniz. Açıkçası herkesin farklı.
Herkesin farklı değil mi hocam?
Yani onu da e, hor görmemek gerekir. Yani bazıları ya sen çok tembelsin, dokuz saat uyuyorsun. Hakikaten insanlarda şöyle bir baktığımızda on saate kadar e, uykusu olan ve bununla dinlenen insanlar var. Nedir bu? Sabah kalktığında uykun yoksa, gün içerisinde uykun gelmiyorsa o uyku süresi sana uyku uygun uyku süresidir.
Hı hı. Hı.
Ha bunları yapıyorsun, dokuz saat uyuyorsun, sekiz saat uyuyorsun ama hala bunlar var. O zaman bir uyku sorunun var demektir. O zaman bir uyku uzmanına geleceksin. O çok ayrı. Ama e, bu yetmiyor. Sabah yorgun kalkıp gün içi uyuyorsanız bir sorun var demektir. Ya sürede ya kalitede. E, peki hangi saatler arasında uyumak gerekir? E, gündüz uyuduğunuzda ışıkta, yani vardiya çalışması onun için çok bozuyor insanları.
Evet.
Gündüz uyuduğunuzda sıkıntı oluyor. O nedenle e, olabildiğince sabah beşte kalkıyorsanız, yedi saat uyuyan biriyseniz e, gece saat onda yatacaksınız. E, bunu çok zorladığınızda sabah kalktığınızda yorgun olursunuz. Bu ertesi gün ertesi gün yansır yansır yansır. Hakikaten depresyondan tutun da kalp hastalıklarına kadar birçok rahatsızlığa yol açabilir.
Tabii. Hmm. Evet, basit değil aslında. Uykusuzluk gerçekten ciddi hastalıklara da yol açabiliyor.
Evet,
Kimine dört saat, üç saat yetiyor, nasıl yetiyorsa kimi de dokuz saat uyumak istiyor.
evet. E, bu çalışmalardan sonra aslında ben de çok az uyuyan birisi e, idim ama birkaç yıldır uyku süresini e, altı yedi saat civarında tutmaya çalışıyorum.
Hmm.
E, beş saat e, uyku yetiyor diyorduk. Biz hekimler de biraz öyle yaparız.
Evet, e, sizin öğrencilikten kalma da uykusuz günler.
E, Evet, oradan kalma bir alışkanlık ama bunun doğru olmadığını gördük.
Evet.
Zaten ortalama doktor ömürlerine baktığınızda toplumdan bir beş altı yıl daha az yaşıyoruz biz hekim olarak.
E, belki de buna bağlı, o veriler toplanınca e, daha çok ortaya çıkacak.
Ya. Hmm. Evet. Peki oda ısısı az önce de yine vurguladık. Eller ayaklar sıcak olursa uykuya dalış hızlanıyor diye ama oda ısısı da böyle çok fazla olunca da bir uykuda sorun olabiliyor, değil mi?
Evet. Valla ideali aslında on sekiz yirmi derece gibi bir ısıda uyumaktır.
Ama bize soğuk geliyor. Türk milletine on sekiz yirmi soğuk.
Biliyorum. Biliyorum şimdi bunu söyleyince e, ya, e, elektrik, doğalgaz pahalandı, daha az yaksın diye hoca söylüyor diyebilirler ama değil.
Değil.
Yıllardır on sekiz ile yirmi derece arasında uygun olanı. E, ha, ha, hakikaten şöyle bir durum da var. E, benim e, kızım İtalya'da okuyor. Orada insanlara yazı geldi. Yani ev ısılarınızı on sekiz derecede tutun diye.
Gerçekten.
Evet, on sekiz yirmi uyku için ideal olandır.
Hmm.
E, yirmi iki yirmi dörtler biraz fazla.
Hmm. Ama herkes şey diyor şimdi on sekiz yirmi bildiğin soğuk. Biz alışmışız. Biz sobalı evlerde çocukluk <laughs> geçirip böyle alev gibi yataklarda yatınca.
Aynen o çorap çalışmasında zaten e, ne diyor? Vücut ısısının düşmesi gerekiyor uyku için. Bunu biliyoruz. Ha, bu arada sabah uyanmak için de vücut ısınızı arttırıyorsunuz.
Hmm.
Yani soğukken yatıp kaloriferli evler için işte beşte altıda kaçta kalkıyorsanız kaloriferlerin yanıyor olması biraz ortam ısısını, vücut ısısını arttırmanıza yardımcı olabilir.
Evet.
O ayrı ama uyku için bu daha doğru.
Evet. Peki yo- yorgan yastık seçimi az önce böyle yüzeysel geçmiştik ama kimisi yüksek yastık, kimisi düşük yastık ama o doğru yastık diye bir şey kişiye göre değişiyor herhalde.
Kişiye göre değişiyor ama e, şu da var, e, bazıları işte e, horlaması olanlar, biraz kilolu olanlar biraz daha yüksek yatağı, yastığı tercih ediyorlar.
Hmm.
Yer çekimi etkisini azaltmak için üst solunum yolunda.
Hmm.
Yine sağa sola e, yatıran, sırt üstü yatırmayan yastıklar var. E, reflüsü olanlar biraz daha yükseği tercih ediyor. Neyi tercih ediyorsanız o. Ben e, bir günlük bir konuşma için e, başka şehre giderken yanında yastığını götüren doktor arkadaşımı biliyorum.
E, a- çok normal biliyor musunuz?
E, evet, böyle bir durum var.
Evet.
E, otellerde e, görüyorum bazılarında e, yastık menüsü var.
Hı hı.
beş altı çeşit yastık, onu seçiyorsunuz, istiyorsunuz.
Hmm.
E, yastık bu anlamda öyle. E, ben e, göğüs hastalıkları uzmanıyım ana dal olarak ve doğal olarak alerjiyle çok karşılaşıyoruz.
Hı hı.
O nedenle kullandığınız e, yatak e, ürünlerinin e, işte alerjikseniz e, işte tozu olabildiğince daha az tutan ya da sık temizlenmesi, temizlenmeye uygun ürünler olmasında çok fayda var. E, onu da söylemek isterim.
Evet.
Sizi rahatsız etmeyen, ol, olabildiğince e, yumuşak ürünleri kullanmak yararlı. E, Türkiye'de bu konuda zaten e, tekstilde oldukça ileri.
Çeşit çok, evet.
E, pamuklu e, ürünler e, daha fazla tercih edilmeli.
Hı hı.
Yine işte e, saten gibi, üstün polyester gibi üstünde hareket ettiğiniz e, zaman elektriklenmeyi arttırıp elektrik yükleyecek şeyler uykuya sokmakta sizi zorlayabilir.
Polyester ya da evet. Hı hı. Evet. Bir de tabii e, yatak odasını oturma odası gibi kullanmamalıyız.
Ve çalışma odası gibi.
Ve çalışma odası gibi.
Hı hı.
Ay doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Çoğumuzun yatak odasında televizyon var.
Evet.
E, televizyon seyrederek uyuyakalmaya bayılıyoruz.
Hı hı.
Ama bu doğru değil. Kaliteli uyku için.
Ee, elbette e, çalışma odasını niye özellikle vurguladım? Şimdi birçok iş e, artık tabletlerden, bilgisayarlardan e, yapılabiliyor.
Hmm.
E, Yatağınıza aldığınızda e, orada işe devam edebiliyorsunuz.
Evet, kucağımıza alıyoruz o tabletleri.
E, hatta yani e, yirmi dört saat yatak odasından çıkmadan yeme, içme, çalışma e, mümkün e, olur hale geldi ne yazık ki çağımızda. Bu çok doğru değil. Yatak odasını e, uyku için kullanmak çok daha doğru. E, bu arada tabii yatak odasını böyle depolama, istifleme, tozu arttıracak şekilde yatak altına e, orayı depo gibi kullanma.
Evet.
Hani baza, depo reklamda kullanılıyor ama oraya bir şey koyacaksanız toz geçirmeyecek e, bir torbayla beraber e, koymakta çok çok daha fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yatak odası sadece uyumak için tercih edilmeli.
Uyumak için kullanılmalı, evet.
Ve havalanması da çok önemli.
Tabii.
Yatak odamızı sabahları mutlaka zaten ama yatmadan biraz önce de değil mi?
Yatmadan önce de havalandırmanın şöyle de bir faydası var. E, odanın ısısını biraz e, düşürür. E, o da elbette uykuyu kolaylaştırır.
Hmm.
Yoksa e, kirli havalı e, bir odada siz gece soludukça bir taraftan partiküller fazla olacak, genziniz dolacak, solunumunuz bozulacak.
Hmm.
Diğer taraftan da uyku kal- şey, hava kalitesi bozulduğu için bu sizi rahatsız ettiğinden uykuya girme ve sürdürmeniz sorunlu olacaktır.
Evet, hazır şimdi dediğiniz gibi göğüs hastalıklarıyla ilgilendiğiniz için alerji mevsimindeyiz.
Evet,
Hocam sabahları mesela rinit problemi yaşayanlar, ben keza son bir aydır yoğun hapşurukla uyanıyorum.
evet.
E, yatak odasını şöyle bir inceledim yani ne var burada bu kadar diye.
Hı hı.
Havayla da çok ilgisi var değil mi şu aralar?
Çok ilgisi var. Ben örneğin e, kanala girerken çim biçiyorlardı. E, benim alerjim yok ama çimin kokusunu aldım ve aklıma ya dedim burada bir ot alerjisi olan varsa yandı yani mümkün değil.
Ha, evet.
E, yani ot alerjiniz var, onu kokladınız, buraya geldiniz, konuşmanız da çok zor. Genziniz dolar, sık sık hapşırırsınız.
Hmm.
O nedenle e, çayır çimen alerjisi olanlar, özellikle polen alerjisi olanların bu dönemde tedavilerini başlamaları ve aksatmamaları gerekir.
Aksatmamaları, evet. Evet. Ee, en önemli konu e, mutfaktan güzel kokular gelirken şimdi Ramazan'dayız. İftarda yediğimiz, içtiğimiz uyku kalitemizi de etkiliyor.
Evet, tabii.
Daha hafif akşam yemekleri keşke yapabilsek ama Türk mutfağı da böyle bol etli, yağlı olunca hocam şimdi <laughs> yani.
Doğru. Evet. Ya şöyle tabii Dengeyi kurmak lazım. Ben de e, izledim. Ellerine sağlık. E, sebze e, ağır, yani sebzeyle e, hayvansal e, gıda dengesini adam akıllı kurarak e, beslenirsek e, bu sindirimi de kolaylaştıracak, e, mideye de e, faydası olacak.
Hmm. Hmm, evet.
Özellikle e, et ürünlerini çok iyi çiğneyerek yemekte fayda var.
Hı hı.
Akşam yemeğinde bunu yapmadığınızda e, mideye o sindirim ağızdan başlar.
Hızlı yememek.
Mideye doğrudan e, inecek. Midede kalma süresi, mideyi yorma süresi artacak. E, siz uykuya girerken hala e, mide bağırsak sisteminiz sindirime devam ediyor olacak.
Hmm.
Bu uyku kalitesini bozar. Sürekli uyarı gelir çünkü e, mide bağırsaktan.
Evet. Yatmadan da öyle bir yarım saat önce yeterli mi kesmek için yemeği? Yarım saat az.
E, az. Yani ana yemeği bir iki saat önceden kesmek gerekir. En az iki saat önceden kesmek gerekir ki ee, yok onlar <laughs> ya e, çayları falan çok önce kesmek lazım da meyveyi bile e, en az bir, bir buçuk saat önce kesmek lazım.
Hmm. Bir şey atıştırmalık meyve, <laughs> çay. Onları yemeyelim. Oo,
Yani iki saat içinde çok bir şey yememek gerekir. Ha bu ara çok aç da yatmamak gerekir. Yani hiç gün boyu bir şey yemediniz. Açtığınız, e, aç yattığınızda o da bozabilir sizi. O zaman da biraz belki küçük bir e, kepekli bisküvi biraz suyla beraber belki.
tabii. Leblebi. Hmm.
Hı hı.
Evet, bir de egzersiz. Şimdi yoğun iş hayatının içinde sabah işe gidiyoruz.
Evet.
Egzersiz için çok vaktimiz olmuyor. İş dönüşü hadi bir işte sekizde bu akşam yemeğinden sonra ya da önce ağır egzersizler yapabiliyoruz. Uyku kalitesini ağır egzersizler de bozabiliyor, değil mi?
Ağır egzersiz uyku kalitesini bozar. Yine ısı mantığıyla o egzersiz yaptığınızda vücut ısınız artar.
Hmm.
Yani örneğin kırk kırk beş dakikalık bir koşu sonrasında en az e, yarım saat, bir saat kişiye göre değişir.
Hı hı.
Vücut ısısı bir iki derece yüksek seyredebilir. O zaman uykuya zor dalarsınız.
Hmm.
E, yatmadan bir iki saat önce ağır egzersizi kesmekte fayda var. Ha bir de böyle ağırlık falan çalışıyorsanız o daha uzun sürebilir. E, özen göstermek gerekir.
Evet, akşam saatleri spor salonları doluyor taşıyor hocam. Ama sonra nasılsa biraz yorulacağım ya rahat uyurum diye düşünülüyor.
Evet.
Halbuki tam tersi olabilir diyorsunuz.
Valla e, egzersizden sonra e, birkaç saat uykuya dalamıyorlar, e, geç yatıyorlar. Erken yatmaları gerekirse de daha da sorun oluyor.
Hmm. Evet. Peki son olarak da sigara içmeyin. Bu maddeyi de söylemeden edemeyeceğiz.
Evet,
Uyku öncesi anlamında ama tabii hiç içmemek e, ayrı bir özen.
tabii. Ben buraya izin verirseniz e, alkolü de ekleyeyim.
Hmm. Hı hı.
Çünkü şunu çok görüyoruz. Ya hocam ben uyuyamıyorum. E, işte küçük bir duble ya da bir parmak bir şey içersem rahat uykuya dalarım e, diyor. Evet, yani birkaç kere e, rahat uykuya daldırabilir ama düzenli olarak içmeye başladığınızda alkolü bu sefer uyku kaliteniz bozulur.
Evet, zaten zararlı.
Sigara da aynı şeye yol açacaktır.
Evet, hiçbir zaman da önermiyoruz.
Hı.
Peki, e, kaliteli uyku için önerilerimizi verdik. Sevgili izleyiciler, bu arada sorularınızı gönderebilirsiniz. T V dört Instagram adresindeki son postumuzun altına E, Bugün göğüs hastalıkları ve uyku bozuklukları uzmanı Profesör Doktor Çağlar Çuhadaroğlu bizimle beraber. Bir sorumuz var izleyicimizden size.
Elbette.
Hemen alalım sorumuzu, bakalım neyi merak ediyor. Evet, diyor ki izleyicimiz, yeteri kadar uyuduğum halde sabahları yine de yorgun kalkıyorum. Bunun sebebi ne olabilir?
Evet. Ben bunu e, istatistik veriyle e, anlatmak isterim. Birincisi, horlama ve uyku apnesi süresi yeterli olsa da kaliteyi bozduğu için e, böyle bir duruma yol açabilir.
Hmm.
Bir diğeri de huzursuz bacak sendromu dediğimiz yatmadan önce uykunun ilk saatlerinde böyle ayakta kasılma, kaşınma, soğuma, ısınma gibi e, bulgularla karşımıza çıkan huzursuz bacak sendromu buna neden olabilir. Toplumda baktığımızda çoğu bundandır. Bunun dışında e, daha az görülen uyku hastalıkları vardır.
Hmm.
Tam uyku uzmanına gitmesi gereken bir durum. Yeterince uyuyor ama uykusunu alamıyor. E, burada bir e, doktor sorgusu ve gerekirse uyku testi e, bu vakalarda gerekir.
Evet. Evet, birçok sebebi olabilir değil mi?
Evet.
Uyuyorum, uyuyorum, yine yorgunumun altında hormonal sebepler, hep böyle yaptığımız programlardan aklımda kalanlar <laughs> hocam hepsi olabilir.
Hı hı. Evet. Çok şey olabilir tabii.
Bir uzmana görünebilirsiniz. Bir sorumuz daha varmış. Uyku zaten gerçekten son yıllarda pandemiyle beraber evde kapandık ya, online eğitim, online iş iyice arttı gibi geliyor bana da.
Evet.
Çok büyük sorunlarımızdan. Kaç saat uyumamız gerektiğini nasıl anlarız? Kişiye göre değişir mi? Evet, değişir demiştik.
Evet.
Doğru. Kimine dört saat, kimine dokuz saat.
Evet, yani biraz önce söyledim. Sabah kalktığınızda iyiyseniz, gün içinde uykunuz gelmiyorsa bu sizin için uykun uygun e, saattir. E, şu oluyor, çalışanlar iş saatiyle uyandıkları için e, onlar tam ölçemeyebiliyorlar bunu.
Hmm.
Tatil gününde ne olduğuna bir bakarak karar versinler.
Kaçta kalkıyorsunuz bakalım, değil mi? Alarmsız.
Tabii orada da şu var tabii, ertesi gün tatilde gece saat ikide üçte yatarsa olmaz.
Hah,
Yani bu bir test etsin kendini birkaç hafta sonu, onu rahat bulabilir.
evet. Evet. Peki bir soruyla daha devam edelim. İzleyicilerimizin uykuyla ilgili soruları var size. Annemin uyku problemi var. Sabah erken saatte uyanıyor. İnsan yaşlandıkça uykuya daha az ihtiyaç e, duyuyor. Uyku sorunları genetik midir? Yaşlandıkça daha az uykuya ihtiyaç duyar mıyız?
Evet. Ee, evet. Yani şöyle düşünün.
Hmm.
E, tabii bu işte altı saatten dört saate düşmez ama insan doğduğunda çok uyur.
Hmm.
Ee, anne karnındaki uyku süresi daha fazladır.
Evet.
Sonra gitgide bu süre azalır. Ama tekrar söylüyorum, yani kırkında yedi saat uyuyordum, e, yetmişinde bu dört saate düştü olmaz. Söz konusu süre bir saat, otuz dakika, kırk dakikalık şeylerden söz ediyorum.
Hmm.
Ama bundan Dediğim gibi yediden beşe düştüyse, çok fazla bir düşüş olduysa bu olguların genel sağlık sorunlarının bir değerlendirilmesi gerekir.
Hmm.
Çünkü ileri yaşlarda işte sigara içenlerde koah uykuyu bozar, kalp yetmezliği uykuyu bozar, yine demir eksikliği uykuyu bozar.
Hı hı. Doğru.
Bunları değerlendirmek gerekir. Uyku sorunları genetik midir? Bununla ilgili yine bizim bir araştırmamız var. Uyku apne sendromu dahil, e, gerçi ben birçok hastalığın genetik tarafının e, ağırlıklı olduğuna daha fazla e, bel bağlıyorum.
Hmm.
Ona araştırmalarda e, dikkatimi çekiyor. E, evet, bir kısım uyku hastalığı genetiktir. Bir de aileseldir. Aynı şey değil aslında. E, geniniz başka biridir. Yani sizin anneniz babanız başkadır ama bir ailede büyümüşsünüzdür. O ailede çok yemek yiyordur.
Ha.
Bunun araştırması var.
Ha.
İkizlerden biri bir ailede, biri öbür ailede. E, bu ailenin yemek alışkanlığı farklı olduğu için obez oluyor. Diğer taraftaki olmuyor.
Hmm.
Genetik çok önemlidir ama ailenin yaşam biçimi de e, uyku kalitenizi ve diğer sağlık sorunlarınızı be- da belirleyici olabilir.
Doğru. Yani çocukluktan gelen alışkanlıklar da aslında değil mi? Mesela çocukken çocukların yatma saati sekiz, hatta altı, yedi, sekiz diye yükseliyor.
Kesinlikle. Evet.
Bakıyorsun aile bire kadar çocuklarla beraber oturuyor.
Olmaz o.
Evet, onu hep duyuyoruz, görüyoruz.
Hı hı.
Böyle bazen inanamıyoruz ama çocukların yatma saati e, yetişkin olduklarında da alışkanlıklarla demek ki devam ediyor.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Peki e, uykuda solunum problemlerinden de biraz bahsedelim.
Evet.
Değil mi? Az önce altını çizdiğiniz uyku apnesi varsa diye.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, solunum problemleri en önemli faktörlerden kalitesiz uykuda.
Evet, e, uykuda işte horlama, uykuda nefes durması uyku kalitenizi bozuyor.
Hı hı.
Yani bir formülize edecek olursak aslında süre çarpı kalite diye bakmak gerekir. E, kalite düştükçe siz uyudukça uyuyorsunuz, gündüz de uyuyorsunuz, bir işe yaramıyor.
Hı
O yüzden kaliteyi bozan bu solunum sorunları ciddi sıkıntı yaratır. Tek başına bir hastalıktır.
hı.
Bir de astımınız var ya da koah hastasısınız. Bu hastalar uykuda sizin benim katlanabileceğim e, normal, bizim fizyolojik dediğimiz olaylara katlanamazlar. Nedir? Uykuda hepimizin oksijeni yüzde bir iki düşer. E ama koah hastası yüzde bir iki oksijen düşmesine katlanamaz.
Hı hı.
Ya da uykuda e, biraz e, solunum e, derinliğimiz azalır. İşte e, uykuda yatağa yastığa rahat oluruz. Biraz daha hepimiz daha fazla toz alır oluruz. Ama astım hastası buna katlanamaz.
Hı.
O nedenle e, uyanabilir tabii.
Uyanır mı?
Atağı olur, uyanabilir.
Hı hı hı.
E, kalp yetmezliği hastası sırt üstü yattığı zaman vücudun sıvı e, nerede olduğu değişir, yeri değişir. E, ona bağlı yetmezlik alevlenir, sıvı akciğere dolar, uyanabilir. O yüzden bir primer, yani doğrudan uyku hastalıkları var.
Hı.
Uyku apne sendromu bunlardan birisi. Diğeri de başka hastalıkların uykuda alevlenmesi durumu var.
Hmm.
İkisi de solunum yolları ve göğüs hastalıkları açısından önemli bir durumdur.
Evet, yine altta yatan sebep çözülürse uyku sorunlarında da problemler kalmaz.
Çözülür. Kaliteli bir uyku birçok hastalığın da kolay düzelmesine yol açar.
Evet. Hmm.
Örneğin ameliyat olduğunuz yara yeri iyileşmesi.
Hmm.
Uyku sadece beynin değil dokunun da iyileşmesini sağlar.
Evet. Cilt kendini yeniler.
Şimdi bakın ha, tam onu söyleyecektim.
<laughs>
Ee, güzellik uykusu diye bir şey vardır.
Tabii.
Doğru, cildin, dokunun, yani nereyi düşünürseniz düşünün, uykuda yenilenmesi ve tamiri sağlanır. E, ameliyat sonrası iyi uyuyamıyorsanız bu olmaz.
Hmm.
O nedenle biz ağrı kontrolünü ameliyat sonrasında çok önemseriz. E, hastanın ağrısı olmasın, rahat uyusun e, diye e, yaklaşımlar e, gösterilir tıp pratiğinde.
Evet. Evet, uyku önemli gerçekten. Ee, diyorlar ya aslında ben aç yaşarım ama uykusuz yaşayamam. Ben de onlardanım hocam.
Hı hı.
Uyku çok önemli. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun.